Mustafa Koç kimdir? Koç ailesinin üçüncü kuşak üyesi ve iş insanıdır. Tam ismiyle Mustafa Vehbi Koç, Ekim bin dokuz yüz altmış Ankara doğumludur. Ölümü ise Ocak iki bin on altı tarihinde kalp krizi sebebiyle gerçekleşmiştir. Evin ilk çocuğu olarak dünyaya gözlerini açan Koç'un babası Rahmi Koç ve annesi Çiğdem Simavi'dir. Yüksek öğrenimi Amerika Birleşik Devletleri'nde George Washington Üniversitesi'nin işletme dalından bin dokuz yüz seksen dört yılında mezun olmuştur. Mustafa Koç'un kariyeri. Mezun olduğu yıl yani bin dokuz yüz seksen dört yılında Tofaş firmasının müşaviri olarak iş hayatına girmiştir. bin dokuz yüz doksan iki yılında Koç Holding'e geçerek başkan yardımcısı, başkan, yönetim kurulu vekilliği ve yönetim kurulu üyeliği yapmıştır. Babası Rahmi Koç'tan Nisan iki bin üçte ise Koç Holding'in yönetim kurulu başkanlığını devralarak Koç Holding'in yönetim kurulu başkanı olmuştur. Birçok Türk markalarının dünya pazarına lansmanını yaparak Türkiye'ye yeni boyutlar kazandırdı. Mustafa Koç, İtalya ve Türkiye bağlantılarının kilit isimlerinden ve Türkiye'deki İtalyan yatırımlarının önemli isimlerinden olması sebebiyle Türkiye ve İtalya arasındaki ekonomik ve kültürel ilişkilerin gelişmesine yaptığı katkılardan kaynaklı İtalya Cumhuriyeti Liyakat Nişanı Ödülü iki bin beş yılında verildi. Ekonomi Oscar'ı olarak da bilinen Uluslararası Leonardo Ödülü'nün ise iki bin on iki yılında Mustafa Koç'a verilmesi uygun görüldü. iki bin on yedi yılında Forbes Türkiye'nin düzenlediği listeye göre Mustafa Koç en zengin Türk sıralamasının otuz ikinci sırasında dokuz yüz elli milyon dolarlık servetiyle yerini aldı. Mustafa Koç'un ölümü. Mustafa Koç sabah sporunu yaparken yirmi bir Ocak tarihinde kalp krizi geçirdi. Tüm müdahalelere rağmen elli beş yaşında Amerikan Hastanesi'nde kalp krizi sebebiyle hayata gözlerini yumdu. Marmara İlahiyat Camii'nde yapılan törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na yirmi dört Ocak iki bin on altı tarihinde defnedildi.